Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video için sizlerden 5 like istemiştim ve şükür ki 5 like geldi. Bu videoya 5 like, bu videoya da 3 like gelirse bu sefer bu videoya 3 like gelirse bana arkadaşım Brawl Stars'ta ID'sini verdi. Yani arkadaşımla beraber oyun oynayacağım. Arkadaşımla beraber şey yapacağım arkadaşlar. Oyun oynayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Minecraft'taki amacı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Oyunu bitirmek. Hadi. Bana şu anlık arkadaşlar 3 tane yeterli. Zaten crafting table iki tahtayla beraber zaten 4 tane çubuk yapılıyor. Ben zaten sadece kazmayla balta yapacağım. Onun dışında başka bir şey yapmayacağım. Lan al şunu. Ha tamam. Hop hop hop. Şu buraya. Şu da buraya. Tamam. Kim bağırıyor lan oradan? Bağıran adam olsun. İnek mi öyle kesin inek mi öyle de. Tamam. Koyalım şuraya crafting table'ımızı. Oradan yapalım bir tane kazmayla balta. Tamam, hadi gidelim. Alalım bir şunu. Aslında karpuz da alabilirim ama barışçıl modda olduğum için acıkma gibi sorunum yok. Ama yine de alayım, canım meyvesi çeker. Şu anda çekti. <clears throat> Tamam. Taş şu anda altta var gibi. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta aşağıda taş var. Hatta dur. Yeni güncelleme ile birlikte yeni bir odun eklendi. 1.20 güncellemesiyle birlikte. Yeni bir arkadaşlar bu arada burada yeni bir dünya açtığımda hep aynı noktada doğuyorum. Çünkü bu <clears throat> Minecraft'ın telefondaki deneme sürümü. Şimdi şuraya cumburlop. İşte 90 dakika bize süre veriyor her harita açtığımızda. Bu yüzden hızlı olmam lazım benim. Zaten hızlıyım. Şimdi şuradan 40 tane taş toplamam lazım. Bayağı bir yani 40 tane toplayacağım bildiğiniz burada. 40 tane toplayacağım. Demir hızlıca toplarsan demir toplayıp onları hızlıca pişirip Demir toplayıp onları hızlıca pişirip kendime demir eşyalar yapacağım ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda uzun dakikalı videolar çekmeye başladım. Ama en azından videoları en azından videolar bundan ibaret arkadaşlar. Tamam. Ve diğer Minecraft çeken buradan Minecraft çekenler APK'yı AFK mı onları yüklüyor. Onu yüklüyor. Ama ben burada onu yükleyemedim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Tamam, kazmayla artık işim bitti. Baltayla da biraz şey yapayım. Hem inek öldüreyim. Dur canım meyve çekti. Demiştim arkadaşlar. Canım meyve çekerse işte meyve yiyeceğim. Elimdeki karpuzu yiyeceğim. Zaten barışçıl moddayım. Bilerek zaten karpuz aldım. Al şunu. Tamam. Tamam. Kaç tane gelir buradan? 6 tane gelir. Hızlıca koyun da öldüreyim. Tamam. Geldi. Aslında 2 tane demir toplayıp makas yapıp şu koyunların yünlerini kesebilirim ama bir tane daha koyun buldum. Demek ki koyun öldüreceğiz. Ay, yanlışlıkla ayarlara bastım. Heh, tamam. Hop. Tamam, şu anda 2 tane yünümüz var. Bir tane daha koyun bulduk mu 3 yüne tamamlanıyor. Bana koyun verin. Bana koyun verin. Yoksa bu oyunu bırakırım. Şaka şaka. Bana koyun verin. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Evet, şu odunları da toplayalım. Hadi. Al şunları. Hop. Tamam. Alalım bunu da. Geriye git. 14. 15. Şurada da bir tane var. 16. Aa! Lan sen ne yapıyorsun lan? Ben sana ne yaptım ki? Tamam. Sana şey yaptığım için özür dilerim. Sana koymadım. Hatta tohumla vakit kaybetmeyeyim. Çünkü video hem uzun sürüyor hem de şey oluyor. Hop lan.
Up lan. Şimdi arkadaşlar odun toplayıp ve bir şeyler kesip şey yapacağım demiştim. Aa, koyun var. Üçüncü koyun, üçüncü koyun. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Tamamdır. Artık yatak yapmak için yeterli miktarda şeyim var. Koyun etlerini yiyeyim. Oy, koyun eti yiyince canım şey çekti. Meyve çekti. Neyse. Şu kuşu da şey sonra şu da sonra alırım. Top bacık. <laughs> Top bacık. Neyse. Şimdi şuradan yeni odunlarımızı yapalım. Hop, tamamdır. Tamamdır. Şimdi crafting table'ı şuraya yerleştir. Önce bir yatak. Önce bir yatak. Dur, önce şunları alayım. 6 tane. 6 tane götür. Aa, çubuk yapmayı unuttum. Pardon, çubuk yapmayı unuttum. Koy.